Arda Güler'e fırsat doğdu. Müjdeli büyük haber ne? Real Madridli oyuncular gece yarısı neden toplantı yaptı? Toplantıya hangi oyuncular geldi ve neler konuşuldu? Bellingham'ı şoka uğratan kötü haber ne? Hepsi ve daha fazlası bu videoda olacak. Hazırsanız başlayalım. Hepinize merhabalar dostlar, hoş geldiniz. Real Madrid Teknik Direktörü Arbeloa ve Carvajal bir toplantı yaptı. Oyuncu oynamak istediğini söylüyormuş arkadaşlar. Milli takıma gitmek için oynamak, süre almak istediğini söylüyor ama orada da Trent iyileşti. Yani Trent'i mi oynatırsınız, şu an Carvajal'i mi oynatırsınız? Ben şu an büyük ihtimalle Trent'i oynatırdım. Ve bir toplantı yaptı. Valdebebas'a gitti. Tesislere gidip Arbeloa ile bir toplantı yaptılar. Milli takım için onun da kariyeri riske girmiş durumda. Şu an Marca'da bunu kapağına taşımış dostlar. La Liga'da en çok asist yapan 3 oyuncu Lamine Yamal, Luis Milla ve Arda Güler. Arda Güler'in 7 asisti, diğer ikisinin de 8 asisti var. Arda Güler'in acilen asist yapması gerekiyor dostlar. Sıradaki rakip Real Sociedad. Bakalım Arda Güler Real Sociedad'a karşı gol atacak mı? Goller atacak mı? Benim bıyık gidecek mi? Ve asist yapacak mı? En önemlisi bence şu an golden önce asist. En azından asisti bu sayıya getirmişken bir asist krallığı hem ligde hem de Şampiyonlar Ligi'nde. İnşallah Arda'nın her yaptığı asist golle sonuçlanır. Her vurduğu şut da kaleye gol olur. İddialara göre Jürgen Klopp Real Madrid teknik direktörlüğünün teklifini kabul etmesi halinde Jude Bellingham'ın öncelikle takımdan ayrılmasını istedi. Yani her yerde bu söylentiler var arkadaşlar. Camavinga'nın da gitmesini istiyormuş. Bilmiyoruz arkadaşlar, yani bu söylentileri biz görüyoruz, sizlere aktarıyoruz. Bakalım bu gelişmeler nasıl sonuçlanacak? Evet, zabıta Jude Bellingham'ın paylaşımı. Dubai'yi özledim. Bizim için bir tatil ayarla gibi bir şey yazmış arkadaşlar. Vinicius Junior'a mesaj atmış. Onu etiketlemiş Jude Bellingham. Büyük ihtimalle sakatlığında bir sorun var dostlar. Onun için de Dubai'yi çok özlemiş ve Vinicius'la beraber orayı ziyaret etmek istiyor. Ya peki bu tip ne arkadaşlar ya? Sivrisinek gibi gözlüğü takmış oraya.
Bunu
Tokadı bir yağlayacağım var ya buna. Evet, böyle bir toplantı arkadaşlar. Tüm oyuncular dışarıda bir araya geldi. Bu olumlu bir işaret. Umarım açıkça konuştular ve ego sorunları çözüldü. Hepsi üst düzey oyuncular ancak bazı söylentiler göz ardı edilemez. Umarım Arda Güler ve Bellingham arasındaki durum düzelir demiş. Ben zannetmiyorum burada egoların konuşulduğunu. Yani kardeşim ben işte özür dilerim ego yaptım mı diyecek. Mesela Mbappe gelip Arda kardeşim ben sana bağırdım. Bellingham Arda'nın yanına gidip kardeşim ben seni çok kıskanıyorum. Bak yemin olsun senden nefret ediyorum ama kusura bakma kardeşim barışalım mı demiştir. Yani sadece bir arkadaşlık yemeği ama kesinlikle böyle bir ortam oluşması gerekiyor. Kolej havası, dostluk ortamı olması gerekiyor. Real Madrid'in düzelmesi gerekiyor arkadaşlar. Bu tabii ki de iyiye işaret olarak gözüküyor. Ama ben yine de zannetmiyorum. Burada konuşsalar bile sahaya çıktığı zaman bu adamlar Ezel'in kör annesi gibi hiçbiri birbirini görmüyor dostlar. Evet, takım diye paylaşılmış team. Arda Güler de burada, Valverde, Gonzalo ve Dean Huijsen'ın ortasında oturuyor. Marca da hemen olayı almış, yapıştırmış abi. Real Madrid kadrosu önümüzdeki zorluklar için hazırlıklı. Kursun belirleyici bölümüne girmeden önce kaynaşmak için akşam yemeği. Vinicius Junior takım yemeğini organize etti. Vinicius Junior'dan gelmiş arkadaşlar bu jest.
Gayet önemli arkadaşlar. Bu egoların, bu birbirinden kopmuşluğun olduğu bu dönemde böyle bir şeyin olması güzel. Bakalım oyuna da yansıyacak mı? Seyir zevkimize yansıyacak mı bu toplantı? Neler konuşuldu bilmiyoruz ama akşam belki önemli bir haber görürsek hemen canlı yayında sizlere aktaracağız. Bunun dışında dostlar bizim hayallerimiz ve hedeflerimiz var. Lütfen bizlere destek olursanız seviniriz. 10.000 abone olmak istiyoruz. Abone olduktan sonra bildirim zilini açarsanız çok seviniriz. Bizim için gerçekten çok önemli ve ücretsiz arkadaşlar abone olmak ve video like attıktan sonra da hype haklarınızı kullanmayı unutmayın. Şimdiden çok teşekkür ederim. Dani Ceballos birlikte diye de paylaşmış Instagram'ında. Buffon, Kenan Yıldız mı? Şu anda yaptığı her şeyle son derece nadir bir seviyede. Gösterdiği ve ortaya koyduğu şeyler sıra dışı. Bana göre Kenan Yıldız gibi biri Juventus ile Şampiyonlar Ligi'ni kazanmayı başarırsa efsane olmanın da ötesinde bir şey olacak demiş. Juventus'un efsane ismi Buffon Kenan Yıldız için böyle bir öneride bulunmuş. Takıma Şampiyonlar Ligi'ni kazandır ama tek başına oynayarak kazanamaz. Güzel bir kadro kurulması gerekiyor. Manchester United berabere kaldı. Yaklaşık 500 gündür saçlarını kesmeyen taraftar saçını bir süre daha kesemeyecek. Benim bıyıklar da bunun saça dönecek. Arda Güler gol atana kadar bıyıkları kesmiyoruz dedik. Arda'nın ilk golü attığında gerekiyorsa canlı yayında bıyıklarımı keseceğim dostlar. Söz verdiğimiz gibi. Michael Carrick, bizim için her şey bitti. O herife ömür boyu iş verdik. Yani bir maçı kazanamadınız, berabere bitti. Manchester United'ın kazanamaması sonrası City saçını uzatmanda bir sorun yok diye paylaşmış ve Haaland'ın görseli. Gayet güzel bir gönderme olmuş. Antonio Conte teknik direktörlük kariyerinde İtalya'da yalnızca İtalya Kupası'nı kazanamadı. Bugün elendiler. Şampiyonlar Ligi'nden de elendiler dostlar. Sadece Serie A kaldı onlar için. Arda Güler'in Instagram paylaşımına Real Madrid'li oyunculardan sadece bir isim yorum yaptı. O da Real Madrid'de oynamıyor şu an. Endrick zirve diye paylaşmış. Yani bakalım belki daha yorumlar gelir. Şu an yeni bir paylaşım oldu bu. Arda Güler sevgilisi Duru ile Paris'te fotoğraflar paylaştı. Neden sürekli Paris'e gidiyor bu Ardacık? Yoksa Paris Saint Germain mi dostlar, ne dersiniz? Yani Paris'e de yakışır be Arda be. Oğlum kızı götürmüşken bir de orada evlenme teklif etsene ya. Çok yakışıyorlar maşallah ya. Arda'nın ailesi Instagram'dan yanıt verdi. İşte ya kimsenin yazmasına gerek yok arkadaşlar. Ailen yanındaysa bitmiştir ya. Nur Güler gülmüş, Serap Güler gülmüş ve Ümit abi alevleri yapıştırmış oğlana. Ümit abi şu çocuğun menajerliği de salıversen be. Vallahi seviyoruz seni de salıver be. Son dakika David Alaba yeterince süre alamamaktan dolayı öfkeli. Oğlum sen zaten sakat değil misin? Yatıp duruyorsun yıllardır. Bir de Real Madrid'de en fazla maaş alan ikinci futbolcu falan. David Alaba. Oyuncu neden neredeyse hiç oynatılmadığını anlamıyor. Ve bunu Arbeloa'ya karşı belirtti. Marca'nın haberi. Bizim oğlumuz sakattır diye cevap verseydin sakattı oğlum bu adam. Evet gelelim o büyüleyici habere dostlar. Bellingham'da alarm. 2 ay boyunca sahalardan uzak kalabilir. Arkadaşlar Bellingham'ın sakatlığı 2 ay sürecekmiş. Üzüldünüz mü? Gerçekten soruyorum.
Bellingham'ın sakatlığının onu sadece bir ay boyunca müsabakalardan uzak tutacak gibi görünmüyor. 2 aya kadar sürebilir. Baba 2 aymış. Yani dostlar bu sakatlık gerçekten bayağı bir riskliymiş, bayağı bir ciddiymiş, öyle gözüküyor. Ama bu durumda hala Real Madrid'de sorunlar devam ediyor arkadaşlar. Hocanın tercihlerinde sıkıntı buluyorum, defansta sıkıntı buluyorum ve ileri üçlüde çok büyük sıkıntı görüyorum. Orta sahada bir problem olduğunu düşünmüyorum. Arkadaşlar siz beyninizi alıp poponuza takarsanız o beyin çalışmaz değil mi? Onun yeri burasıdır. Sen Arda Güler'i alıp 6 numaraya koyarsan, sağ açığa koyarsan o beyin çalışmaz arkadaşlar. Arda Güler 10 numara pozisyonunda oynamalıdır. Gonzalo ve Mbappe uyumlu mu? Her zevke uygun görüşler var ancak veriler genç oyuncunun Mbappe ile aynı sahayı paylaşmadığı zaman çok daha iyi performans gösterdiğini açıkça ortaya koyuyor. Yani Mbappe yokken oynadığında daha iyi oynuyor Gonzalo. Çünkü Mbappe arkadaşlar herkesin yanındakilerin, çevresindekilerin özgüvenini sömürüp onların yeteneklerini köreltip kendisi bundan beslenen bir adam gibi gözüküyor. Ona bağır, buna bağır, onu ez, onu bana at. Siz vurmayın ben vurayım. Ya sen kimsin ya? Diyeceğim de adam 36 gol falan atmış. Son iki maçta Brahim Diaz 2 asist yaptı ve bir penaltı kazandırdı. Bu da Real Madrid'in galibiyetlerine doğrudan katkı sağladı. Oyuncu Arbeloa yönetiminde daha büyük bir rol üstlenecek asın haberi arkadaşlar. Evet, bugünlük videomuz bu kadar olsun dostlar. Önemli konulara değindik. Dediğimiz gibi kanalımıza abone olduktan sonra bildirim zilini açmayı unutmayın. Videomuza like attıktan sonra hype haklarınızı kullanmayı unutmayın. Ve katıl alarak bizlere de destek olmuş olursunuz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.